Hayırlı günler değerli dostlar. Bugün fermuar değişimi ile karşınızdayız. Şimdi çantanın fermuarı gördüğünüz gibi kapatıyorsun, açılıyor. Durum ney burada? Başlık bozuluyor. Fermuarın bu dişlerinin bozulma ihtimali çok düşük. Genelde bu başlık çekerken zorlamadan dolayı başlık bozuluyor. Şimdi başlık değişimi yapacağız. Bu bozulmamış, sağlam ama bozulma ihtimaline karşı bunu da değiştireceğiz. Söktük iki tarafı da. Fermuarlar bunlar. Şimdi yenisini takacağız. İnşallah elimizde uyan fermuar vardır. Evet. Ta kendisi gibi gözüküyor. Deneyelim bakalım. Evet. Görüyorsunuz. Yeni gibi oldu. Bizim makinaların iyi tarafı bu yöne dikti. Çeviriyorsun. Tekrar bu yöne dikiyor. Çift yöne, bu yöne, her yöne dikiyor.